Herkese tekrardan merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oynatma listesine başladım. Bu hataları yapma. Piyasada yapılan en çok hataları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sizin de muhtemelen yapmış olduğunuz en büyük hatalardan biri düştükçe topluyorum. Şimdi burada benim de başımdan geçen iki bin yirmi bir rallisinde başlayan Oscar'lık bir senaryoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. O dönemde olanlar bilecektir. CoinList borsasında ön satışlar vardı. Kuroda Coin'in ön satışına katıldık. Her şey elli sentle başladı. elli sentle ön satışa katılma hakkı kazandık ve yaklaşık beş yüz dolarlık bakiye ile bir yatırım yaptık. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra almış olduğumuz coin'imiz piyasada satışa çıktı. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir doksan seviyelerde bizim aldığımızın yaklaşık dört katı bir yükselişle çıktı. Sevinçli miyiz? Sevinçliyiz ama tabii rally döneminde olduğumuz için herkesin coin'i yirmi x, otuz x, elli x uçuşlar yaparken bunun dört x çıkması bir hayal kırıklığı gibi oldu. Sonrasında bir de üstüne geldi. sıfır yetmiş sentlere kadar bir düşüşle karşılaştık. Moraller iyice bozuldu. Peki sonrasında ne oldu? Sonrasında güzel bir atağa kalktı. Yaklaşık on dolarlara kadar bir yükseliş sergiledi. Yaklaşık yirmi x'lik bir yükselişe vardı. Tabii bizim beklentimiz yüksek. Daha kırk x, elli x, altmış iki yükselsin. Çünkü o dönemdeki coinler bu şekilde yükselişleri zaten normal olarak sergiliyorlar. Sonrasında yedi yetmişlere kadar bir düzeltme geldi. Kasanın yaklaşık yüzde yirmi beş bakiyesi eridi. Biz de bu arada panikle dedim ki ben buradan satayım. Düşüş geliyor. Sattıktan sonra rakam tekrardan dokuz buçuk dolarlara çıkınca bu arada tekrardan sattığımızı geri aldık. Sonrasında ne oldu? Sonrasında üç yetmişlere kadar bir düşüşle karşılaştık. Biz de inanılmaz bir hayal kırıklığı. Niye tekrardan aldım? Ne güzel çok iyi bir yerde satmışım. Ama satmam da zaten tesadüf. Sonradan gidip de almamız da zaten tesadüf. Hiçbir teknik analiz bilgisi yok. Hiçbir piyasa yorumlaması yok. Sadece al tuşuna basıyoruz, sat tuşuna basıyoruz. Sadece bildiğimiz bu. Tabii üç yetmişten sonra gördüğünüz gibi sekiz kırkları görünce oh dedik. Yine iyi kötü rally'nin tepelerine yakın bölgelere geldik. Demek ki bu yükselişin devamı gelecek. Ondan sonra düşüşler başladı tabii. bir seksen dörtlere kadar tekrardan düştük. Ya ne olacak işte buradan tekrardan yukarı gider. Doğru, bir nebze yukarı gitti. Yaklaşık dört dolarlara kadar tekrardan bir yükseliş. Ama bu dönemi yaşayanlar bilir. Yorumlara da bekliyorum desteklerinizi. Öyle bir piyasa var ki yani düşüşler de hakikaten darbeli geliyor. Yükselişler de ondan daha çok darbeli geliyor. Sonrasında destek çizmesini öğrendik. Hemen buraya bir destek çizdik kendimize. Oh dedik, tam güzel bir destek. Artık buradan dönüşü bekliyoruz. Yukarı doğru tekrardan yükselişler devam edecek. Tabii umduğumuz gibi olmadı. Gördüğünüz gibi piyasa şelale aşağıya devam ediyor.
Tabi bu kadar düşüşü gördükten sonra bu noktalarda diyorsunuz ki ya artık nereye kadar düşecek? Destekte gördüğünüz gibi yaklaşık iki dolarlarda, destekten sonraki düşüşte de otuz dört sente düşmüş. Daha diyorsunuz nereye kadar düşebilir? Benim burada yaklaşık iki dolarlarda destek seviyesi olarak belirlediğim yerden son yapmış olduğu düşüşte bile yüzde seksen daha düşmüş. Yani burada yapmış olduğum takviyelerle yüzde seksen daha düşüşle burada yatırdığım paralar da pula dönmüş oldu. Sonra bu bölgelerde böyle bir geçiş varken tabii arkadaşlara da söylüyoruz. Ya böyle ben bir coin almıştım, buralara kadar düştü. Arkadaşlar da benimle aynı fikirde. O o kadar coin düşer mi ya, bedava olmuş bu coin, biz de alalım. Ondan sonra tabii arkadaşlarla beraber gözümüz ekranlarda bu kriptoyu takip etmeye devam ediyoruz. Sonra buralarda tekrardan gördüğünüz gibi bir destek bölgesi oluştu. Aha dedim tamam, bu sefer dönüyoruz. Tekrar biraz daha burada parçalı alımla buradaki maliyetimizi de düşürmeye çalışıyoruz tabii. Yaklaşık yirmi sent civarlarına kadar düşmüş ama tabii maalesef bu da tutmuyor. Tekrardan aşağıya doğru düşüşler devam ediyor. Sonrasında bu bölgelerde tekrardan bir toparlanma var. Hemen bizler de tabii tekrardan bu toparlanma bölgelerine adapte oluyoruz. O güzel bir toparlanma var. Şurada küçük bir kırılım geliyor. Burada yok artık diyoruz. Daha nereye düşecek? Zaten düşmüşün sıfır sıfır sekizlere, on dolardan bu rakamlara kadar düşmüşün. Daha ne diyoruz? Yok artık dedikten sonra bile coin'imiz düşmeye devam ediyor. Tekrardan gördüğünüz gibi burada sıfır sıfır ikilere düşüyor. Burada yok daha diyoruz. Bir tepki alışı geliyor tekrardan buradan. Yukarı doğru bu şekilde bir tırmanma hareketinde karşılaşıyoruz. Biz yok daha bile dedikten sonra yaklaşık bir yüzde seksenlik daha düşüşle karşı karşıya kalıyoruz. Sonrasında gördüğünüz gibi şu an işte piyasada yaşananlarla birlikte o da piyasaya ayak uyduruyor. Şu anda buralarda. Şimdi haftalığı alayım. Daha net görün yapıyı. Evet, hikaye bu şekilde. Gördüğünüz gibi yazılarımız buralarda. on dolardan gelmiş olduğu yere bakıyoruz. Yaklaşık sıfır nokta sıfır koymuş üzerine ve onun da bir sentlerine kadar düştüğünü görüyoruz. Yani inanılmaz bir rakam. Sizlere de umarım bu büyük bir ders olmuştur. Yani düştükçe alıyorum. Piyasada yapılacak en büyük hataların en başında geliyor bence. Sizlerin de yorumlar kısmına yorumlarını bekliyorum. Gerçekten bunu benimle birlikte yaşamış olanlar varsa bunları belirtsinler. Bundan sonra piyasaya girecek olan arkadaşlara bir ders olsun. Arkadaşlar bu işin eğitimini muhakkak alın. Muhakkak işleme giriş, kar al ve zarar kes noktalarınızı belirlemeden kesinlikle herhangi bir coin'e yatırım yapmayın. Umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.